Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Avrupa'da mutlaka görmeniz gereken yerleri keşfedeceğiz. Avrupa, tarihiyle, kültürüyle ve doğasıyla çok özel bir yer. Her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen sürprizler var. Bu videoda Avrupa'nın en güzel şehirlerine gideceğiz ve unutulmaz bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Paris, romantizmle, harika mimariyle ve eşsiz sanat eserleriyle dolu bir şehir. Eyfel Kulesi, şehrin simgesi gibi ve çok büyük bir yapı. Kulenin tepesinden Paris'i izlemek nefes kesici bir deneyim. Louvre Müzesi ise dünyanın en büyük ve en ünlü müzelerinden biri. Mona Lisa tablosu ve daha birçok sanat eseri burada sergileniyor. Müzede kaybolmaya ve sanatın büyüsüne kapılmaya hazır olun. Paris sokaklarında yürürken kendinizi bir filmde gibi hissedebilirsiniz. Şehrin her köşesi çok güzel. Seine Nehri kenarında yürüyüş yapmayı, kafelerde oturmayı ve lezzetli Fransız yemeklerinin tadını çıkarmayı unutmayın. Özellikle kruvasan ve makaronları denemelisiniz. Paris, romantik bir hafta sonu kaçamağı veya uzun bir Avrupa turu için harika bir başlangıç noktası. Şehrin büyüsüne kapılmak için kendinize zaman ayırın. Roma, tarih ve kültürün birleştiği bir şehir. Antik Roma İmparatorluğu'nun kalıntıları arasında dolaşmak, zamanda yolculuk yapmak gibi. Kolezyum, gladyatör dövüşlerinin yapıldığı büyük bir arena. Yapının büyüklüğü sizi çok etkileyecek. Vatikan ise Katoliklerin merkezi ve dünyanın en küçük ülkesi. San Pietro Bazilikası, Sistina Şapeli ve Vatikan müzeleri mutlaka görmeniz gereken yerler arasında. Roma sokaklarında yürürken her adımda tarihe şahit olacaksınız. Pantheon, Trevi Çeşmesi, İspanyol merdivenleri gibi birçok tarihi yapı sizi büyüleyecek. Roma mutfağı da en az tarihi yapıları kadar ünlü. Pizza, makarna ve dondurmanın tadını çıkarın. Roma, tarih severler için adeta bir açık hava müzesi. Şehrin gizemli atmosferini hissetmek için dar sokaklarda kaybolun ve keşfetmenin tadını çıkarın. Londra, kozmopolit yapısı, tarihi yapıları, müzeleri ve canlı kültürel hayatıyla büyüleyici bir şehir. Big Ben, şehrin en ünlü simgelerinden biri ve parlamento binasının bir parçası. Saat Kulesi'nin tepesinden Londra'nın harika manzarasını izleyebilirsiniz. Buckingham Sarayı, İngiliz kraliyet ailesinin evi. Saray muhafızlarının nöbet değişim törenini izlemek çok ilginç. British Museum ise dünyanın en önemli müzelerinden biri ve insanlık tarihini anlatan eserlere ev sahipliği yapıyor.
Londra'da gezilecek yerler saymakla bitmez. Tower Bridge, London Eye, Hyde Park, Notting Hill gibi turistik yerleri de listenize ekleyebilirsiniz. Şehirde, dünyanın her yerinden yemekler bulabileceğiniz birçok restoran ve kafe var. Özellikle İngiliz kahvaltısını ve beş çayı geleneğini deneyimlemeyi unutmayın. Londra, herkese göre bir şeyler sunan bir şehir. Kendinizi şehrin enerjisine bırakın ve keşfetmenin tadını çıkarın. Amsterdam, kanalları, bisiklet kültürü, tarihi evleri ve sanat müzeleriyle ünlü bir şehir. Kanallarda tekne turu yapmak, şehri farklı bir açıdan görmenizi sağlıyor. Şehrin dar sokaklarında bisiklet sürmek ise Amsterdam'ı gerçekten deneyimlemek için harika bir yol. Van Gogh Müzesi, dünyaca ünlü ressamın eserlerine ev sahipliği yapıyor. Sanatseverler için gerçek bir hazine. Amsterdam'da kendinizi özgür hissedeceğiniz bir atmosfer var. Şehrin rahat ve samimi atmosferi, kendinizi evinizde hissetmenizi sağlıyor. Özellikle coffee shop kültürü ve Red Light District'le ünlü olan şehir, farklı kültürlere açık bir yapıya sahip. Amsterdam, hem romantik bir hafta sonu kaçamağı hem de arkadaşlarınızla eğlenceli bir gezi için ideal bir şehir. Şehrin enerjisine kapılın ve unutulmaz anılar biriktirin. Barcelona, İspanya'nın en hareketli ve renkli şehirlerinden biri. Mimar Antoni Gaudi'nin eserleri şehre eşsiz bir güzellik katıyor. Sagrada Familia, Gaudi'nin başyapıtı olarak kabul ediliyor ve hala yapımı devam eden bir başyapıt. Yapının büyüklüğü ve detayları karşısında kendinizi kaybedeceksiniz. Park Güell ise Gaudi'nin hayal gücünü yansıtan bir diğer etkileyici eser. Parkın renkli mozaikleri, fantastik yapıları ve harika manzarası sizi büyüleyecek. Barcelona, Akdeniz'in enerjisini hissedebileceğiniz bir şehir. Plajları, hareketli gece hayatı ve lezzetli İspanyol mutfağı ile Barcelona, unutulmaz bir tatil vaat ediyor. Şehrin kalbindeki La Rambla Caddesi'nde yürüyüş yapmayı, tapas barlarında lezzetli atıştırmalıklar denemeyi ve flamenko gösterisi izlemeyi unutmayın. Barcelona, sanat, kültür, tarih ve eğlenceyi bir arada sunan bir şehir. Kendinizi şehrin ritmine bırakın ve keşfetmenin tadını çıkarın. Viyana, klasik müzik, görkemli saraylar ve tarihi kafeleriyle ünlü bir şehir. Schönbrunn Sarayı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun ihtişamını yansıtan harika bir yapı. Sarayın bahçelerinde dolaşmak, geçmişe yolculuk yapmak gibi. St. Stephen Katedrali ise şehrin simgesi haline gelmiş gotik bir başyapıt. Katedralin kulelerinden Viyana'nın harika manzarasını izleyebilirsiniz. Viyana, müzikseverler için gerçek bir cennet. Mozart, Beethoven, Strauss gibi ünlü bestecilerin izlerini takip edebilir, opera ve klasik müzik konserlerine katılabilirsiniz.
Şehrin tarihi kafelerinde kahve ve pasta keyfi yapmayı, geleneksel Viyana valsini öğrenmeyi ve at arabası turuna katılmayı unutmayın. Viyana, romantik atmosferi, zengin kültürü ve tarihi dokusuyla sizi büyüleyecek. Şehrin zarif atmosferini içinize çekin ve unutulmaz anılar biriktirin. Sırada masal şehri Prag var. Prag, masalsı atmosferi, tarihi yapıları ve gotik mimarisiyle büyüleyici bir şehir. Eski şehir meydanı, Astronomik Saat Kulesi, Tin Kilisesi gibi önemli yapılarıyla şehrin kalbi. Charles Köprüsü ise Vltava Nehri üzerinde bulunan ve şehrin en romantik noktalarından biri. Köprüde yürürken dilek tutmayı unutmayın. Prag sokaklarında dolaşırken kendinizi orta çağda hissedebilirsiniz. Daracık sokaklar, tarihi evler, gizli avlular ve gotik katedraller sizi büyüleyecek. Şehrin bira kültürünü deneyimlemek için geleneksel Çek restoranlarını ziyaret edebilir, lezzetli Çek yemeklerinin tadına bakabilirsiniz. Prag, romantik bir hafta sonu kaçamağı veya uzun bir Avrupa turunun unutulmaz bir durağı olabilir. Şehrin büyülü atmosferine kendinizi bırakın ve keşfetmenin tadını çıkarın. Sırada tarihin aynası, Berlin var. Berlin, Almanya'nın başkenti ve tarihle dolu bir şehir. Brandenburg Kapısı, şehrin en ünlü simgelerinden biri ve bir zamanlar Doğu ve Batı Berlin'i ayıran duvarın yıkılmasının ardından birleşmenin sembolü haline gelmiş. Berlin Duvarı'nın kalıntıları, şehrin geçmişine ışık tutuyor. East Side Gallery'de duvar üzerine yapılmış etkileyici grafitileri görebilirsiniz. Berlin, aynı zamanda hareketli bir sanat ve kültür merkezi. Müzeler Adası'nda yer alan Pergamon Müzesi, Neues Museum ve Altes Museum gibi dünyaca ünlü müzeleri ziyaret edebilirsiniz. Şehrin farklı bölgelerini keşfetmek isterseniz Kreuzberg, Friedrichshain ve Prenzlauer Berg'i listenize ekleyebilirsiniz. Berlin, tarih, kültür, sanat ve gece hayatını bir arada sunan bir şehir. Kendinizi şehrin enerjisine bırakın ve keşfetmenin tadını çıkarın. Sırada sular üzerindeki şehir Venedik var. Venedik kanalları ve gondollarıyla ünlü. Büyük Kanal şehrin kalbini oluşturuyor. Gondol turu yapmak Venedik'i keşfetmenin en romantik yolu. San Marco Meydanı şehrin en turistik noktası. San Marco Bazilikası ve Dükler Sarayı burada. Rialto Köprüsü, Venedik'in en ünlü köprülerinden. Venedik Karnavalı Şubat ayında düzenlenir. Şehrin büyülü atmosferinde unutulmaz anılar biriktirin. Ve son olarak Tanrıların şehri Atina. Atina, Batı medeniyetinin beşiği ve tarihle dolu bir şehir. Akropolis, Atina'nın en ünlü simgesi. Antik Yunanistan'dan kalma tapınaklar ve tiyatrolar. Parthenon, Atina'nın sembolü. Plaka, Atina'nın en otantik bölgesi. Atina'da birçok müze ve arkeolojik alan bulunuyor. Atina, tarih, kültür ve eğlenceyi bir arada sunar.
Umarım bu video size ilham vermiştir. Avrupa'da gezilecek daha birçok harika yer var. Her biri kendine özgü kültürü, tarihi ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini bekleyen şehirler keşfetmenizi bekliyor. Bu videoda sadece birkaçına değinebildik, ancak Avrupa maceranızın daha başında olduğunuzu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.